Merhabalar, 4 Temmuz'daki yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün CZ bir açıklama yaptı. Artı yakımlar başladı bu borsada da. Onlarla alakalı size bilgi vereceğim. Onun öncesinde yakımların son durumunu göstermek istiyorum. Dünden bugüne bir fark olmadı. Dün de aynı rakamlarda. Yakım olmadı. Bu da CoinMarketCap verileri. Dün volüm hafta sonu olduğu için epey bir düşük. 190 milyon dolara düştü. Bu daha evvelden 50 milyon dolarlarda biliyorsunuz yükselmeden evvel. Yine hacim düşüyor. Hafta sonunun etkisi çok var burada. Düşsün bakalım. Şu an yataya bağlı. Yine mal topluyorlar. Muhtemelen bu 100 milyonun altına kadar daha düşebilir. Böyle devam ederse onu takip edeceğiz. Bunu uzatmadan geçmek istiyorum. Şimdi coin'in yakıma başladı. Türkiye saatiyle saat 1'de. Destek veriyorlar zaten. 11 Temmuz'a kadar da 100 milyon yakım olursa ekstradan da biz 10 milyon adet daha yakacağız Lunch'da bir açıklama yaptılar ama ulaşamazlar gibi gözüküyor. Çünkü küçük bir borsa bu. Bakalım şimdi güncel olarak ne kadar. Bakalım coin'in borsası ne kadar yakmış. Şimdi 1.101.178 adet gözüküyor. Fakat bunun 1 milyonunu 1 Temmuz'da iyi niyet göstergesi olarak önden yakmışlardı. Bugün saat 1'de başladılar yakım havuzunda toplanmaya. 105.935 adet olmuş. Yaklaşık 3 saate yakın. 2,5-3 saat. Yani bu kadar küçük bir borsa. Binance'a göre %1, belki de binde bir küçük bir borsa. 105.935 adet toplamış birkaç saatte. Yani bu böyle topladıysa Binance artık yakımı geçse kim bilir neler var, artık siz hesaplayın. Şimdi yanlış yazdım. Bu kullanıcılara bakarsanız zaten hacmi bayağı bir az bir borsa bu. Hacmi az bir borsa fakat bu kadar hacimsiz ve küçük bir borsada bile bu kadar yandığına göre varın siz düşünün daha fazlasını. Şimdi bugün Binance CEO'su bir açıklama yaptı. Twitter'dan bir kullanıcıya cevap verdi daha doğrusu. Yakımlara ne yapıyorsun diye, uygulamaya alacak mısın gibilerinden bir şey sordu. Onu size göstereyim ben. İşte burada da işte ne zaman uygulamaya sokacaksın demiş. Burada da Binance CEO'su cevap vermiş. İşte zincirde uygulanmaya başladı mı bu diye cevaben sormuş.
İşte o da komisyonlar üzerinden yapın, uygulayın diye bir şey yazmış. Binance CEO'su da cevaben demiş ki tüm tüccarlar, yani traderlar daha az güvenli platformlara geçiyor sırf bu yüzden %1 nokta için ama çalışmıyor. Önce zincir üzerinde uygulamaları gerek, bu 3568 nolu öneriyi. Bu uygulandıktan sonra zaten zincir üzerindeki aktivite öldürülecek, yani hacimce düşecek demeye çalışıyor. Yani topu Terra Vakfı'na atmış Binance CEO'su. Onlar uygulasınlar ki biz de uygulayalım gibilerinden topu korner atmış, öyle diyeyim size. Hacimde düşecek diyor. Yani herkes buna olumlu yorum yapıyor ama olumlu bir durum yok bunda. Adam topu resmen şey yapmış, Terra Vakfı'na atmış. Onlar önce bir uygulasın ki biz de uygulamaya alalım diye demeye çalışmış. Durum bu. Yine her zamanki gibi topluluk yararına bir şey yok. Bekliyoruz bakalım, belki sürpriz olur ileride. Şimdi bunu uygulayan coin'in borsası da cevaben şey yazmış. 3568 nolu topluluğun önerdiği şeyi iki kez kontrol etmenizi öneriyoruz. Biz uygulamaya başladık. Tek yapmanız gereken onları desteklemek ve mümkün olduğunca şeffaf olmak. Şüphelerinizi anlıyoruz gibilerinden bir şey yazmış. Ben size de anlayacağınız şekilde tercüme ediyorum. Coin'in borsası da cevap vermiş ona. Yani burada olumlu bir şey yok. Nötr, olumsuz diyebilirim. Veyahut da olumsuz. Topu resmen şey atmış. Terra Vakfı'na atmış. Onlar zincir üzerinde uygulamıyor ki biz uygulayalım demeye başlamış. Durum bu. Binance CEO'sunun son açıklaması. Bu arada size grafiken yorumlarımı da yapayım. İlginizi çekiyor son zamanlarda. Bakın bu çizdiğim yatay çizgide yine gelip gitmeye devam ediyor. Bakın. Fakat yatay çizginin hep üst kısmını zorluyor. Bakın bu yatay çizginin üst kısmını zorlaması iyi. Şu yönden iyi çünkü alıcılar alıyorlar. Robotlar bu direnç çizgisinden satıyorlar demek. Yani yatırımcılar alıyor, şeyler satıyor, robotlar satıyor. Sürekli üst çizgiyi zorluyor. Bir noktada robotlar mutlaka duracaklardır. Bu yatay çizgi geçtiği vakit 14 ara direnç. Çok fazla etkili olacağını düşünmüyorum bu 14'ün. Oradan 16'yı kesinlikle görmesi gerekiyor. Size şu günlük grafik üzerinden de bir göstereyim. Bakın burada bir flama yapma gayretleri var. Bakın şöyle bir flama çizmeyeceğim şu an, grafik birbirine girecek çünkü. Bakın şu flama direği, şurası da flama gibi yapma gayretleri var. Tam flama değil ama flamaya döndürmeye çalışıyorlar. Bakın burada daha iyi anlarsınız. Şurası bayrak direği desek, burası da flama. Yani yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyor.
Dediğim gibi flama eğer uygulanacaksa 16 kopuş noktası oluyor. 14 ara direnç zaten, onu çok tutacağını zannetmiyorum diye size defalarca demiştim. Burası da destek çizgimize denk geliyor zaten 11.000 küsürü. Hemen hemen şu kırmızı çizgi. Son destekli zaten burası. Tamamen işte bakın analizi işliyorlar resmen. Fakat dediğim gibi şu an güçlü gözüküyor. Biraz yukarı almaya gayret ediyorlar. Muhtemelen büyük bir sürpriz olmazsa bunu yukarı kırması lazım. Kırmazsa da yani 10.000 altına düşerse sıkıntı başlar. Aynı şu an dünkü ve ondan önceki günkü analizlerimden farkı yok. Her şey standart. Bu yatay çizgiden çıkması gerekiyor bir şeyler olması için. Fakat bu yatay çizgi daha çok gelip gidecek gibi gözüküyor. Umarım biraz daha uzun sürer ki iyice mal toplasınlar. Mal toplarlarsa yukarı çıkış zaten sert olur. Bunu size her zaman dile getiriyorum. Durum bundan ibaret. Bir sonraki videomda Bitcoin ve enflasyon ve FED faiz arttırım ilişkisini anlatmaya çalışacağım size. Çok yanlış yorumlar var internette. Yok Bitcoin enflasyon çıkınca düşer, yükselirmiş. FED faiz arttırımı olunca düşermiş falan. Yani yanlışları göstereceğim diyeyim ben size. Tamamen bunlar psikolojik oyunlar. Delillerle zaten ben size göstereceğim. Bir sonraki videoyu çekmek istiyorum. Durum bu. Tekrardan görüşmek üzere.